Filistinliler, Nakba ya da Büyük Felaket olarak anılan İsrail'in kuruluşunun 65. yılı dolayısıyla protesto gösterileri düzenledi. İsrail işgali altındaki topraklarda mülteci olarak yaşayan yüzlerce Filistinli Ramallah, Gazze ve Kudüs'te sokaklara döküldü. Batı Şeria'nın Beytüllahim kentinde Nakba'yı anma yürüyüşü yapmak isteyen Filistinlilerse İsrail askerlerinin engeliyle karşılaştı. Yürüyüşe izin vermeyen İsrail ordusu göstericilere göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Taraflar arasında çıkan çatışma sonrası çok sayıda Filistinli gözaltına alındı. Filistinliler, İsrail'in bağımsızlığını ilan ettiği ve zorunlu göçe tabi tutuldukları 1948 yılının 15 Mayıs gününü büyük felaket olarak anıyor. Birleşmiş Milletler'e göre İsrail işgal etmeden önce Filistinlilere ait 1300 yerleşim yerinde 1,5 milyona yakın kişi yaşıyordu. Aynı yıl 800 bin Filistinliyi göçe zorlayan İsrail kuvvetleri 15 bini aşkın Filistinlinin yaşamını yitirdiği çok sayıda katliama imza attı.